Merhaba arkadaşlar, benim konum Türkiye'de para politikalarının evrimi. Bu konuyu sizlere kısa ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ekonominin şekillenmesi için iki temel politika vardır. Bunlardan birisi para, diğeri ise maliye politikalarıdır. Kitabımızın bu bölümünde Osmanlı'dan günümüze kadar uygulanan para politikalarından bahsedeceğiz. İlk önce paranın tanımına bakalım. Para, her mal veya kıymetli satın alma gücü olan bir varlıktır. Para, üretici ve tüketicilerin piyasalarda karşılaşarak alışveriş yapabilmesini sağlayan değişim aracıdır. Paranın üç fonksiyonu vardır. Bu üç fonksiyon, değer ölçüsü olma, ödeme aracı olma ve biriktirme aracı olmasıdır. Paranın özellikleri ise taşınabilir olması, dayanıklı olması, bölünebilir olması, standartlaştırılmış olması ve genel kabul görülmüş olması. Şimdi para politikasının amaçlarına bakacağız. Para politikasının beş amacı vardır. İlk olarak tam istihdam. bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhran'dan günümüze kadar ekonomide tam istihdam temel hedeftir. Para politikasının amacı ise işsizliklerden kurtulmaktır. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde işsizlik belli bir sınırı aşmadığı için ekonomi tam istihdamda sayılır. İkinci amaç ödemeler bilançosunun dengesidir. Bu amaçla dış ödemeler sınırlı hale getirilerek dengeyi koruma amaçlanır. Para politikasının diğer amacı ise finansal piyasaların istikrarıdır. Finansal sistem beş unsurdan meydana gelir. Bunlar para, finansal araçlar, finansal piyasalar, finansal kurumlar ve merkez bankalarıdır. Bu unsurlardan sadece bir tanesinde meydana gelen istikrarsızlık, bütün finansal sistemi istikrarsızlığa neden olabilir. Merkez bankaları bu istikrarsızlıkları para politikalarıyla önlemeye çalışırlar. Dördüncü amacımız ekonomik büyümedir ve son olarak beşinci amaç ise fiyat istikrarıdır. Fiyat istikrarına bir taraftan da paranın değerini koruması denilebilir. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde enflasyon oranlarının belli bir rakamda kalması fiyat istikrarını koruması anlamına gelmektedir. Para politikasının amaçlarına kısaca göz attıktan sonra şimdi para politikasının araçlarına bakalım. Para politikasının araçları, hedefe ulaşmak için Merkez Bankası'nın kontrol ettiği değişkenlikler ya da büyüklüklerdir. Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası araçlarını doğrudan ve dolaylı olarak ikiye ayıracağız. Doğrudan para politikası araçları, ticari bankalardaki kredi ve mevduat fiyatlarını Merkez Bankası'nın doğrudan müdahale etmesidir. Dolaylı para politikası araçları, parasal hedefi piyasa mekanizması yoluyla etkilemektir. Dolaylı para politikası araçları mali aracılık hizmetlerinde daha etkin ve kay-, e, kayıt dışı sektörleri engelleme, engellemekte daha etkindir. Diğer araçları ise açık piyasa işlemleri. Merkez Bankası bankalardan ve diğer kurumlardan tahvil, bono ve diğer menkul değerleri satın alması ya da satması eylemine açık piyasa işlemi adı verilir. Merkez Bankası'nın uyguladığı açık piyasa işlemleri kesim, alım, satım ve repo, ters repo şeklinde uygulanmaktadır. İlk önce kesim alım, kesim satıma bakalım.
Bu uygulamada piyasada kalıcı bir likidite fazlası veya sıkışıklığı varsa Merkez Bankası alım satım yaparak piyasaya müdahale eder. Repo ve ters repoda ise Merkez Bankası açık piyasa işlemleri yapmaya yetkili banka ve kurumlardan menkul kıymet satın alım alınmasına repo, menkul kıymet satmasına da ters repo denir. Para politikasının diğer araçları sırayla reeskont politikası, kısa vadeli faiz haddi ve koridor kanal sistemi, kredi tavan, faiz kontrolleri, selektif kredi kontrolü, döviz alım satımları, gecelik lik-, likidite desteği, gün içi likidite olanağı ve geç likidite penceresidir. Bölümümün diğer bir başlığı ise Osmanlı döneminde para politikasıdır. Bu bölümü altı dönem şeklinde inceleyeceğiz. Birinci dönem bin dört yüz yetmiş yedi bin dört yüz yetmiş dokuz yıllarını kapsamaktadır. Bu dönemi gümüşe dayalı istikrar yılları olarak tanımlayabiliriz. Dönemde uygulanan para politikası ise tecdidi sikke olarak isimlendirilebilir. Bu zamanki devalüasyon olarak adlandırılan tağşiş uygulaması devletin bütçe açıklarını finanse etme amacını taşımaktadır. İkinci dönem bin dört yüz yetmiş dokuz bin beş yüz seksen altı yıllarını kapsamaktadır. İkinci dönemde çoklu ve güçlü para sistemi uygulanmıştır. bin dört yüz yetmiş dokuz yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından altın para basılarak çift metal yani bimetalizm olarak adlandırılan para sistemine geçilmiştir. on altıncı yüzyılın ilk çeyreğinde ise ülke sınırları içerisinde altın, gümüş ve bakır paralar kullanılarak, kullanılarak üçlü bir para sistemi kullanılmıştır. Üçüncü dönem bin beş yüz seksen beş ve bin altı yüz doksan yıllarını kapsamaktadır. Bu dönem parasal istikrarsızlıklar ve tağşiş dönemidir. Bu dönemde hükümetin yeterince para üretmemesi nedeniyle bazı Avrupalı tüccarlar Avrupa'ya bastıkları yabancı sikkeleri kullanmaya başlamışlardır ve bu süreç ile ika-, para ikamesine yol açmıştır. Dördüncü dönem bin altı yüz doksan bin sekiz yüz kırk dört yıllarını kapsamaktadır. Nispi iktidarsızlıklar ve tağşişlerden vazgeçme dönemidir. Bu dönemde bin altı yüz doksan birde ikinci Ahmet tarafından mangırlar kaldırılmıştır. Bunun nedeni mangır emisyonu ile ülkeye çok fazla yasak para, yasak bakır girmesini, girmesiyle kalpazanlık artmıştır. Enflasyon hızla yükselmiştir. Bu olumsuzlukları engellemek için mangırlar kaldırılmıştır. Ardından çok fazla gümüş para basılmıştır. bin sekiz yüz kırk yılında el yazması olan ilk kağıt para çıkmıştır. Bunun adı da kaimedir. Bu dönemin en önemli gelişmelerinden birisi Kahire, İstanbul, Tunus'un on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Doğu altın ve gümüş sikkeler arasında sabit kura dayalı çift metal sistemine geçmesi ve tağşişten vazgeçmesidir. Son olarak beşinci ve altıncı dönemdir. beşinci dönem mali sistem krizi, borçlanma ve bankaların gelişmiş olması dönemidir. Bu dönemde Tanzimat Fermanı ile Osmanlı para sisteminde köklü değişikliklere gidilmiştir.
Osmanlı para sisteminde meydana gelen en son önemli olay ise bin dokuz yüz on altı yılında yaşanan Tevhid-i Meskukat Kanunu'dur. Bu kanuna göre bin sekiz yüz kırk dört öncesi sikkeler tedavülden kaldırılacaktır. Bir altın liranın değeri yüz gümüş kuruş olarak satılabilecektir. Gümüşlerle yapılan ödemelerde taşrada geçerli farklı kur uygulamalar, uygulamalarının kaldırılması sağlanacaktır. Altın standartına dönüş uygulamaya çalışılırken sistemden gümüş devre dışı bırakılacaktır. Cumhuriyet dönemi para politikasında ise bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarını kapsayan bu dönemde sıkı para politikaları uygulanmıştır. Duyun-u Umumiye borç taksidi ve tarım sektörünün vergilerinin kaldırılması bile uygulanan politikalara engel olmamıştır. Cumhuriyet'in ilk on yılı para miktarı azaltılmıştır. Sebebi ise Türk parasının güveninin tekrardan kazanılmasıdır. on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilk madeni para basılmıştır. Piyasadaki toplam dö-, değeri iki milyon Türk lirası olarak belirlenen bu paranın bin dokuz yüz yirmi beşte bu değerin üç mi-, üç milyon T L olması karar verilmiştir. Paranın üzerinde Osmanlıca ve Fransızca yazılar yazılırken bin dokuz yüz otuz yedide Merkez Bankası tarafından Latince harfler yazılmaya başlamıştır. Bu dönemde uygulanan para ve maliye politikaları İzmir İktisat Kongresi tarafından belirlenmiştir. Konumuz olan para politikalarına bakılacak olursa, bu dönemde Türkiye İş Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yenilenmiş, Ziraat Bankası gibi birçok bankaların faaliyete geçmesi karar verilmiştir. bin dokuz yüz yirmi altıda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kurulması için adım atılmış ve bin dokuz yüz otuz ikide faaliyete geçmiştir. yirmi Ocak bin dokuz yüz otuzda Türk parasının kıymetini koruma kanunu çıkarılmıştır. Tahvil alım satımı yoluyla Türk parasının değeri korunması amaçlanmıştır. Sonuç olarak döviz devlet kontrolü altına alınmıştır. Ve son olarak bu dönemde bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında devletçi politikaların benimsendiği bir yol olarak adlandırabiliriz. Bu yıllarda fiyat istikrarı korumak için para miktarı istikrarına önem verilerek emisyon oranları sınırlı tutulmuştur. bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz elli dönemi. Bu dönemde Merkez Bankası bağımsız para politikası yerine kamu açıklarını finanse eden bir politika uygulamıştır. Savaş baskısı ile finansman ihtiyaçları emisyon ile karşılanmıştır. Dönemin bir diğer özelliği ise Türkiye'de ilk defa enflasyonist süreç başlamıştır. bin dokuz yüz altmış dörtte ise Türk lirasının iç ve dış farkı giderilmesi için devalüasyona gidilmiştir. Dönemin başında yüz olan para miktarı dönemin sonunda dört katına çıkarak dört yüz yetmiş beşe yükselmiştir. Ayrıca bu savaş zamanında halk altın almaya yöneldiği için altın fiyatları toptan eşya fiyatlarından daha yüksektir. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış dönemi. bin dokuz yüz elli yıllarında para politikası için dönüm noktasıdır.
Bu dönemde Türk parasının dış ekonomide değerini kaybetmemesi ve ödeme ödeme dengesini korumak amaçlı bir politika yerine ekonomik ve sosyal kalkınma aracı olarak kullanıldığı bir politika benimsenmiştir. Fiyat istikrarı ile birlikte tam istihdam sağlanması amaçlanmıştır. Bu dönemde bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yıllarında başarılı sonuçlar yaratsa da bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış yıllarında uygulanan politika ile enflasyonist bir ortam yaşanmıştır. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yıllarında genişletici para politikası uygulanmıştır. Bu politika ile para arzı artışı ve üretim artışını etkilemiştir. Gayri safi milli hasıla artışı, para arzı artışının enflasyonist bir süreç oluşturmadığını göstermektedir. Bu dönemde fiyat artışı gayri safi milli hasıla artışının gerisinde kalmıştır. bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz altmış yılında ise ekonomide talep fazlası yaşanmıştır. Uygulanan genişletici politikalar fiyatların artmasına neden olarak enflasyonist ortamı oluşturmuştur. bin dokuz yüz elli dört sonrasında uygulanan para politikası araçları şunlardır. İlk olarak bin dokuz yüz elli altıda Milli Koruma Kanunu yeniden uygulanarak fiyat kontrolleri geri getiriliyor. Reeskont oranları yükseltilmiştir. Banka kredilerinde düzenlemeler getirilerek kredilerin dondurulması kararlaştırılmıştır. Ve son olarak ithalat karşılık oranlarını değiştirmişlerdir. Alınan önlemlere rağmen enflasyonist ortam giderilememiştir. Bunun için dört Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz İstikrar Programı uygulanmıştır. Bu programa göre dış ticarette katkı kur sistemi uygulanmıştır. Fiyat kontrolleri kaldırılmış ve denk bütçe uygulanmıştır. Buna rağmen bin dokuz yüz elli sekiz yılında devlet teşekküllerinin fiyatlarının artması ve devalüasyon sonucu maliyet enflasyonunun artmasıyla fiyatlardaki yükselme artmıştır. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen planlama dönemi. Bu başlıkta Türkiye'de bu yıllar arasında uygulanan kalkınma politikalarından bahsedeceğiz. İlk olarak bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış yedi dönemi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Türkiye'de beş yıllık kalkınma planı uygulanmaya başlanmıştır. Türkiye gibi ülkelerde para politikasının amacı hızlı ve sürdürülebilir büyümeyi sağlayacak şekilde ekonomik gelişmeyi sağlayacak bazı üretim dallarında, dallarında sermaye birikimine teşvik etmek, özel sektör yatırımlarını verimli kullanmaya teşvik etmek ve dış ticaret açıklarının arttırılmasına engel olmak diyebiliriz. Birinci beş yıllık kalkınma planında kredi müesseseleri geliştirilmesine kaçınılmaz olmuştur. bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz yetmiş iki dönemi para politikasında ise ikinci beş yıllık kalkınma planı uygulanmıştır. Bu dönemdeki para politikasının amacı, kaynakların tam ve etkin kullanımına olanak sağlayarak gelişmesi istenen özel sektördeki hedefe fiyatlar genel düzeyindeki istikrarı koruyarak ulaşmayı sağlamaktır. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş yedi döneminde üçüncü beş yıllık kalkınma planı uygulanmıştır. Bu kalkınma planına göre para politikasının amacı içerisinde verimsiz faaliyetlerin teşvik edilmemesi ve ödemeler bilançosunun dengesi bozulmayacak şekilde fiyat istikrarını koruyan finansal politikalara gidilmesidir. bin dokuz yüz seksen iki bin dönemi para politikası. Türkiye'de bin dokuz yüz seksenlerde önemli gelişmeler yaşanmıştır. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararları ile Türkiye ekonomisinde bütün fiyatların serbest piyasa şartlarına göre belirlenmesine yönelik süreç başlamıştır. Bu dönemde bazı yasalar çıkartılmıştır. Mevduat ve kredi faizlerinin piyasa tarafından belirlenmesi hükme bağlanmıştır. Türk lirasının değeri yeniden belirlenerek sabit kur uygulamasına son verilmiştir. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen yedide Para Kurulu ve Fon Yönetimi Genel Müdürlüğü kurulmuştur. bin dokuz yüz seksen dokuzda Türk lirası diğer para birimleriyle serbestçe değişebilir hale gelmiştir. bin dokuz yüz seksen ikide sermaye piyasası kurulmuş ve bin dokuz yüz seksen dörtte döviz kuru işlemlerine izin verilmiştir. on altı Ocak bin dokuz yüz doksan yılı için para politikalarında bankaların kredi ihtiyaçlarını karşılamak, hazineye kredi vermek, yüzde elli dört enflasyon oranı, yüzde beş nokta yedi büyüme hızı hedeflenmiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında Körfez krizinden dolayı farklı bir politika uygulanmamıştır. bin dokuz yüz doksan iki yılında ise bütçe açığı dikkate alınarak para politikaları uygulanmıştır. Bu dönemde başka bir gelişme ise bin dokuz yüz doksan dört krizi ile birlikte beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört istikrar tedbirleri kapsamında yabancı para yükümlülerine disponibilite uygulaması getirilmiştir. Serbest bölgelerde işlem yapan tüm bankalar bu uygulamaya tabi tutularak birbirlerine karşı maliyet avantajlarını azaltmıştır. Bölümümün son başlığı olan iki binli yıllardan sonra para politikaları, güçlü ekonomiye geçiş programından günümüze adlı konudur. İlk olarak iki bin bir krizinden sonra Merkez Bankası kanunu değiştirilmiştir ve para politikalarının araçları banka tarafından belirleneceği ifade edilmiştir. Enflasyonu dizginlemek amacıyla finansal piyasadaki istikrarı sağlamak amaçlanmıştır. Merkez Bankası'nı kamu finansman kaynağı olarak kullanılmaması için kamu kurumu ve kuruluşlarına avans verilmesi, ihraç edilen borçlanma araçlarını satın alması yasaklanmıştır. Ve bu dönemde Mayıs iki bin birde güçlü ekonomiye geçiş programına geçilmiştir. Bu programda gerçekleşecek reformlar sırayla şöyledir. Mali sistemde etkinliği sağlamak, şeffaflığın artırılması, finansal anlamda güçlenmek, ekonomik rekabetin artması, sosyal dayanışmanın güçlenmesi, reel ekonomiye yönelik tedbirler alınmıştır. yirmi iki Şubat tarihinde Türk lirası yabancı para karşısında dalgalanmaya başlamıştır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz oranları üzerindeki etkinliğini arttırmış ve para politikası etkinliğini kullanmak amacıyla faiz oranlarını kullanmıştır. yirmi dokuz Mart iki bin bir tarihinden itibaren ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası döviz alım-satım ihalesi ile bankacılık sektörüne destek olmuştur. Para politikasının orta vadedeki amacı fiyat istikrarını korumaktır.
iki bin bir yılından başlayarak iki bin beş yılına kadar uygulanan para politikası stratejisinde açık enflasyon hedeflemesi yerine örtük enflasyon hedeflemesi kullanılmaya başlamıştır. Bunun nedeni gerekli şartlar uygulanmadan yapılacak açık enflasyon hedeflemesi para politikasına zarar vereceği endişesidir. iki bin iki iki bin beş döneminde Merkez Bankası enflasyon hedeflemesinin hepsine ulaşmıştır ve bankanın güvenliğini arttırmıştır. Finansal piyasalar derinleşmiş, döviz kurlarındaki oynaklık azalmıştır. iki bin beş yılında Türk lirası değişmiştir. Değişiklik ise sonuna altı sıfır eklenmesidir. iki bin altı yılında Merkez Bankası tarafından açık enflasyon hedeflemesine geçirildiği duyurulmuştur. iki bin altı yılından itibaren hedeflenen enflasyona ulaşılamamıştır ve Merkez Bankası iki bin sekizde revizyon yapmıştır. Örtük ve açık enflasyon hedeflemesi boyunca Merkez Bankası faiz oranlarını aşağıya çekerek para arzını arttırmaya çalışmıştır. iki bin sekiz yılında krizde en fazla in-, faiz indirimine giden Türkiye olsa da Türk lirasının değeri düşürülmemiştir. Sadece dalgalanmalar meydana gelmiştir. Türkiye ekonomisine güven artmıştır. Krizden dolayı yeni para politikası önceliği faizleri aşamalı olarak aşağı çekmeye başlamaktır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası on dört Nisan iki bin on tarihinde döviz cinsinden alınan önlemlerin kriz öncesi seviyeye getirileceğini belirtmiştir. Türkiye'de iki bin on yılından sonra makro finansal riskleri de göz önüne alarak para politikası uygulanmıştır. Politikanın amacı kredi genişlemesi, ödemeler bilançosunun dengesi ve sermaye akımlarının yarattığı olumsuzlukları bitirecek şekilde olmuştur. iki bin on yılının sonunda uygulanan faiz koridoru aracı para politikası için önemlidir. iki bin on Eylül'den itibaren Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası zorunlu karşılıklara faiz ödemesine son ver-, vermiştir. Bu para politikasında ilk olarak kısa vadeli sermaye girişini bitirmek için gecelik piyasa faizlerini indirmiştir. Kısaca iki bin on yılından günümüze kadar para politikasının amacı fiyat istikrarı ve makro finansal istikrarı sağlamaktır. Son olarak iki binli yıllardan sonra Merkez Bankası'nın para politikası için aktif rol alması, para politikasının etkinliği ve başarısını arttırmıştır.